Konuğumuz ortopedi travmatoloji uzmanı doçent doktor Gökhan Meriç. Sizler için kıkırdak hastalıklarını konuşacağız. Ve belki hiç şimdiye kadar konuşulmamış Türkiye'de yeni olan bir tedavi, kıkırdak nakline. Evet hocam, kıkırdak naklini konuşacağız ama öncelikle kıkırdak hastalıklarından bahsetmek isteriz.
Kıkırdak sonuçta tüm eklemlerin üzerini örten bir kaplama dokusu gibi düşünmek gerekir. Bizim eklemlerimizin rahat bir şekilde hareket etmesini sağlamak amacıyla sonuçta eklemlerimizde kıkırdak dokusu vardır. Ve bunların sonuçta belli bir hasarlanmalı ve spor yaralanmalıyla, düşme çarpmayla veya zamanla, yaşla beraber sonuçta her vücudumuzda, her dokumuzda eskidiği gibi kıkırdaklarda da bir yıpranma söz konusu oluyor ve bu ileride kireçlenme dediğimiz halk arasında bir duruma sebep olabiliyor açıkçası.
Şimdi buradaki farkı anlayabilmek için kireçlenme ve kıkırdak hasarı olduğunda şimdiye kadar tedavilerde ne yapıyorduk?
Şimdi kıkırdak hasarı olduğu zaman hastanın yaşı, kıkırdak hasarının boyutu, hastanın aktivite düzeyi bizim tedavimizi planlamamızda önemli. Eğer genç bir hasta ise bir travma veya bir düşme, bir çarpma, bir zorlanma, bir spor yaralanma sonrasında kıkırdak hasarı olmuş ise öncelikle eğer kıkırdak küçük bir yerde bir hasarlanma varsa takip ediyoruz. Fizik tedavi, egzersiz, güçlendirme, kıkırdak koruyucu ilaçlarla takip etmeye çalışıyoruz. Ancak hastanın şikayetleri nedir bunlar? Diz ağrısı, bir sürtünme sesi, sanki eklemlerinden bir ses gelmesi veya rahat hareket edememe, günlük aktivitesinde sorun olma. Bu gibi durumlar olursa bizim yaptığımız konservatif tedavi dediğimiz fizik tedaviden fayda etmezse o zaman cerrahi müdahalelerde bulunuyoruz. Küçük bir hasarlanma ise o kıkırdaklara küçük koruyucu işlemler, onun iyileşmesi için küçük işlemler yapılabiliyor. Ancak büyük bir hasarlanma varsa, kıkırdak hasarını daha önce tedavi görmüş ama başarısız olmuşsa, hasta gençse, ileride fizik aktivite düzeyi yüksekse veya daha aktif bir hayat bekliyor ise o zaman kıkırdak nakli dediğimiz yeni bir tedavi yöntemini de bu hastalara uygulayabiliyoruz.
Evet, peki nasıl sorunlar oluyor onu sormak istiyorum. Yani kıkırdak hasarı olan insanlarda ne gibi sorunlar gözüküyor ya da insanlar ne zaman benim kıkırdağımda gerçekten bir hasar var acaba mı diye düşünüp bir uzmana başvurmalı?
Genç hastalarda normalde günlük işini çok rahat yaparken bir zorlanma, kaza, çarpma, spor yaralanması sonrasında bir ağrı, diz ağrısı veya eklemlerinde neredeyse kalçada veya omuzda bir ağrı, ses duyması, eklemli, aynen bir kıtırtı sesi diyeyim ben size.
Ses.
Bir kıtırtı sesi duyulabiliyor bazen eğer, çünkü pürüzsüz bir yüzey. O pürüzsüz yüzey pürüzlendiği zaman hasta eklemini büküp açtığı zaman o sesi hisseder. Orada bir his alıyor ise ve sonuçta tetkikler yapılıyoruz biz. Film çekiyoruz. MR tetkiklerinde eğer kıkırdak hasarı görüyorsak Biz bu tanıyı koyabiliyoruz hastalarımıza.
Şimdi hocam burada kıkırdakta bir ses gelmez dediniz. Mesela ben de ayak bileklerimde çocukluktan beri sağa sola hareket ettirdim, ses geliyor. Bunu kastetmiyoruz değil mi?
Dizlerde de olur değil mi? Böyle çıt çıt eder dizlerde.
Şimdi çocukluktan beri gelen sesler tabii farklı. O sizin vücut yapınızla ilgili bir şey.
Alışkanlık şeklinde.
Evet.
Bazı hastalarım var mesela, çıtlatmak istiyor eklemi.
Evet.
Sanki öyle çıtlatınca daha rahatlayacakmış gibi bir his oluyor.
Evet. Hiç yapamam ben mesela.
Maalesef aslında o iyi ki yapmıyorsunuz. Çünkü o çok iyi bir şey değil.
Değil mi? Onu çok yapan insan var.
Kıkırdak yüzeyini bozuyorsunuz.
Birbirine sürtünür.
Aynen, sürtüyorsunuz.
Ama bu sonradan oluşan seslerden ve yanında mutlaka bunlarda ağrı olması gerekiyor mu?
Aynen, sonradan. Ağrı olacaktır. Aynen, ağrı oluyor.
Oluyor mu hocam? Daha sonraki ilerleyen zamanda. Peki hani bu kıkırdak hasarları derken genellikle bizim şu protez ameliyatları yapıyoruz özellikle diz eklemler için. Bunları da bu sınıfa katabiliyor muyuz hocam?
Şimdi 60 yaşında bir hasta kıkırdak hasarı varsa protez ameliyatı yapılır. Protezin ama bir ömrü var. O da 15-20 sene kadar. Siz 35 yaşında, 25 yaşında bir sporcu kıkırdak hasarı olur ise bu hastaya protez yapamazsınız. Bir, protezin bir ömrü var çünkü 15-20 sene. Bu hasta 45-50 yaşına geldiği zaman tekrar ameliyat olması gerekir. İki, hasta aktivite düzeyini düşürmüş oluyorsunuz siz sonuçta. Protezli bir hasta koşamaz. Protezli bir hasta namaz kılamaz, örnek veriyorum.
Tabii.
Veya dizini aşırı derecede bükemez. O hareketleri bir miktar kısıtlanıyor. Ağrısı geçiyor gerçekten ama hareketleri kısıtlanıyor. Biz protezi daha çok 60 yaşı üstünde hastalarda uyguluyoruz.
Evet, orada demek istediğim oydu hocam. 60 yaşındaki hastaya protez yerine bu kıkırdak nakli.
Kıkırdak nakli dedi.
Onda herhalde bir seviyesi vardı. Herkes değil de.
Kıkırdak nakli daha çok 45-50 yaş altındaki hastalara tercih ettiğimiz bir tedavi. İleride bu hasta proteze gitmesin, günlük aktivitesini rahat yapsın diye yapıyoruz çünkü bu ameliyatı. Biz bir 10-15 sene hastaya kazandırırsak hasta için biyolojik sonuçta hiç dizinde bir metal implant olmadan günlük aktivitesini kullanabilir bu hasta.
Tabii ki, tabii ki.
Peki nedir bu kıkırdak nakli? Nasıl yapılır ve kimlere uygulanır? Biraz onu.
Ya bunun nakli nereden alıyoruz? Kişinin başka yerinden mi?
Evet.
Nasıl oluyor hocam?
Kıkırdak
Üretilemiyor mu mesela bu kıkırdak diye düşündüm ben.
Şimdi kıkırdak hücresi laboratuvarda üretiliyor. Ancak hiçbir şey maalesef bir insan doğası, yani insanın da olduğu gibi olmuyor. Orijinali gibi olmuyor maalesef.
Evet.
Kıkırdak nakli dediğimiz şey aynı bir organ nakli gibi. Bir hasta, bir kişi organlarını bağışladığı zaman, böbreğini, karaciğerini bağışladığı zaman aslında Sağlık Bakanlığı şeyinde kıkırdaklarını da bağışlıyor. Biz hastanın hangi hasta için? Özellikle 30-35 yaşından genç, daha önce bir diz hasarlanması geçirmemiş, daha önce bir diz travması geçirmemiş, dizlerinde bir sorun olmayan hastanın kıkırdaklarını alabiliyoruz.
Bunları uygun, yani nedir? Daha önce bir cerrahi tedavi yapılmış kıkırdak hasarı nedeniyle ama fayda görmemiş veya kıkırdak hasarı çok geniş olan, cerrahi tedavinin yapılamayacak düzeyde olan, ileride bu hasta proteze gitmesin diye veya ileride günlük hayatını hem uzatmak için hem de günlük hayatını rahat yapsın diye uyguladığımız bir tedavi.
Protez süresini uzatmak için ya da bozmamak için. Peki hocam, aynı organ bağışı gibi dediniz. Peki orada da tamamen doku uyuşmazlığı aynı bir böbrek nakli gibi geçerli mi kıkırdakta da?
Değil.
Değil mi?
Ha, orada şanslıyız galiba.
Uyuyor mu? Ne güzel.
Çünkü niye? Eklem sıvısından beslenir kıkırdaklarımız. Kandan beslenmez.
Kandan beslenmiyor, evet.
Öyle olduğu için sizin bir doku uyumuna, bir hücre uyumuna, bir kan grubu uyumuna bile ihtiyacımız yok bizim.
Evet. Ne güzelmiş.
Şey gibi hocam, bu kornea gibi değil mi hocam?
Çünkü kornea ile aynı embriyolojik kökenden, aynı kökenden geliyor kıkırdak. O da bir kaplama. Kornea da gözümüzün bir kaplaması,
Evet.
Evet.
kıkırdak da eklemin bir kaplaması.
Evet, bir malzeme gibi alıp,
Bir malzeme gibi aynen. Onu alıp
Kornea nakli de alınan herkesten rahatlıkla yapılabiliyor.
evet, kornea da yapılabiliyor.
Evet.
Bu da bir malzeme olarak alınıp başka bir
Aynı yap.
hastaya uygulayabiliyoruz.
hastaya uygulanabiliyor.
Yurt dışında 30 yıldan fazla süreden beri yapılıyor.
Müthiş.
Bununla ilgili çok çeşitli çalışmalar var. 20 yıllık ülkemizde yeni, 15 yıllık sağ kalımı %80-85, yani 15 yıllık başarı şansı %85, 20 yıllık başarısı %70 olan bir tedavi.
Bizim ülkemizde yeni galiba, değil mi?
25 yıl sonra bu hastalardan örnek almışlar. Hala kıkırdak hücre orada canlılığını koruyor.
Koruyor.
Ben yurt dışında bunu dünyada en çok yapan kişinin yanına gittim. Bundan 5 yıl önce. Ondan eğitim aldım. TÜBİTAK projesiyle gitmiştik oraya. Burada aldığımız eğitim sonunda bunu ülkemizde yapmaya başladık. Ondan sonra özellikle genç hastalarda, geniş kıkırdak hasarı olan hastalarda bu hastalar 40 yaşında proteze gitmesin diye uygulanan başarılı bir tedavi.
Evet. Neler yapılıyor peki bu tedavi kapsamında?
Şimdi eklemlerimiz tüm vücudumuzda var. En çok diz kıkırdakları nakledilebiliyor. Ancak kalça kıkırdağını, ayak bileği kıkırdağının da nakilleri yapılabiliyor. Hasta ameliyattan sonra yaklaşık bir 4-5 hafta çok böyle yüklendirmiyoruz ama hemen ayağa kaldırıyoruz. Üstüne hemen bastırmıyoruz ancak. Böyle yatmasına gerek yok hastanın bu nakil sonrasında. Biz burada kemik kemiğe kaynamayı bekliyoruz. Aynı bir kemik kırığı gibi. O da yaklaşık 4 ile 6 haftalık bir süre. Çünkü aldığınız kıkırdağın altında ince bir kemik yüzeyi var.
Sert bir şekilde, yani o eklemin de gücünü, mukavemetini değiştirmeden kemik kemiğe kaynayınca hasta sonuçta bu eklemini uygun bir şekilde kullanabiliyor. En çok, aynen.
Bir de en çok kullandığımız yer değil mi? Dizimiz.
Bir de en çok
Yapıştırıyor muyuz hocam, nasıl?
Çok enteresan.
efendim
<laughs> Yapıştırıyor muyuz ya da şeyi anlayamadım. Hani özür dilerim hocam, hani böbrekte mesela aldınız böbreği, oraya damardan birleştiniz, siniri birleştiniz, taktınız.
şöyle bir şey.
Burada bir kıkırdak yapıyı alıyorsunuz ama yani tüm bir şey değil, değil mi?
Şimdi bu cerrahi bir teknik.
Hasarlı bir yerlerin tamiri şeklinde mi?
Şöyle bir şey. Hasarlı olan bir bölgemiz var dizimizde. Orayı yuvarlak bir şekilde çok ince bir 7-8 milimlik bir o kıkırdağı oradan temizliyoruz. Sonra hastadan aldığımız kıkırdağı yine aynı çapta, aynı ölçüde, hatta 1 milim daha geniş, aynı bir mantar tıpası, bir mantar tıpayı böyle takar gibi sıkı bir
Aynı ölçüyle.
Kapatır gibi.
şekilde oraya yerleştiriyoruz. Böylelikle altta kemik bir yüzeyimiz oluyor, oradan kaynıyor ve bunun için sıkı bir şekilde yerleştiği için bir implant, bir vida kullanmamıza
Hiçbir şeye gerek kalmıyor.
Gerek kalmıyor.
gerek kalmıyor.
Zaten vida kullanırsa kıkırdağın özelliğini kaybederiz.
Aynen, vida çünkü eklem yüzünden kullanamayız. Bu çok böyle başarılı bir tedavi sonuçta. Özellikle sporcularda çok iyi sonuçlar elde ediliyor. Çünkü bir sporcu bir diz yaralanması sonrasında sporcunun 3'te 1'i kıkırdak hasarına bağlı spora devam edemiyorlar.
Edemiyor. Çok kişi var böyle, evet.
Kıkırdak nakli sonrasında yapılan çalışmalarda özellikle NBA'de bunlar üst düzey elit sporcularda yapılmış çalışmalar %75-80 düzeyinde eski spor aktivitesi düzeyinde spora geri dönüşler bildirmişler.
O derecede tek.
Aynen. Bu yapılmış hepsinin çalışmaları var.
Peki hocam bu hani hep 30-35 yaş sporcu yaralanması falan gibi şeyler konuştuk. Çocukluk yaşlarda kıkırdakla ilgili hastalıklarda uygulanabiliyor mu?
16-18 yaşından itibaren uygulayabiliyoruz ama daha küçüklerde biraz daha zor oluyor.
Herhalde şey mi? Kemik yapısının gelişmiş olması gerekiyor. Anladığım kadarıyla kıkırdak onunla uyum sağlayarak aynı şekilde büyümüyor.
Aynen.
Ondan mı?
Büyümüyor. Aynen. Yani sonuçta hastanın bir 18 yaşını alması lazım. Ancak çocuklarda kıkırdak hasarı çok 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 nadir. Bir de çocukluk yaşındaki kıkırdak hasarları, çünkü çocukların büyüme potansiyeli çok yüksek.
O aklıma geldiği için evet.
Bir kırık olduğu zaman 3-4 haftada hemen koşturmaya başlıyorlar.
Tabii. Hep yaşı kadar sürede kaynar denir ya.
Aynen. O çünkü yaşlandıkça işler maalesef <laughs> sıkıntılı oluyor, dezavantaj.
İşler değişiyor.
Ancak çocuklarda kıkırdak hasarı bir miktar kendini toparlayabiliyor.
Her açıdan.
Yaşlılar gibi değil ya veya erişkinler gibi değil.
Peki nekaat döneminde nelere dikkat edecek yaptırdıktan sonra hasta?
Hasta hemen fizik tedaviye başlıyoruz, hemen egzersizlere başlıyoruz tabii ki.
Fizik tedavi başlıyor.
Hemen yük vermemesi gerekir. Bir 4-5 hafta bizim orada tam onun kaynadığından emin olmamız gerekir. Sonrasında bir 6 hafta sonrasında günlük işlerini yapabilir hale geliyor hastamız.
Peki hocam bu donörden alındıktan sonra saklanıp bekletilebiliyor mu? Kemik.
Yaklaşık bir 3-4 hafta biz bekletebiliyoruz. Çünkü biz eklem sıvısından besleniyor demiştik. Bir kan damarı gibi bir şeye ihtiyacımız yok.
Değil.
Biz eklem sıvısı yerine geçecek bir sıvı içinde tutuyoruz kıkırdak hücrelerini. Kıkırdak hücrelerin canlılığını koruyacak şekilde bir 4 derece dolapta saklanabiliyor. Yaklaşık bir 3-4 hafta kıkırdak dokusunu saklayabiliyoruz. Zaten hastadan bir test yapıyoruz öncesinde. Bir donörden alınınca herhangi bir temiz olduğuna, dokularda herhangi bir mikrop bulaşı olmadığından emin olduktan sonra hastamızı arıyoruz. Haber veriyoruz kıkırdağımız geldi diye.
Hı hı.
Sonrasında bunu hastamıza yerleştiriyoruz.
Ne kadar sürüyor ameliyat süresi?
Ameliyat yaklaşık 1-1,5 saat sürüyor.